Evet.
Nereden çıktın sen?
Senin çıktığın yerden. Şurada.
Bana bak. Ne dolaşıyorsun buralarda?
Dolaşıyorum senin baban.
Oğlum benim tiyatronun önünde ne işin var?
Ne bağırıyorsun lan?
Bağırsam ne olur lan?
Sesin kısılır.
Şuradan çekil de başımı belaya sokma hadi.
Vay beni kalktırdı. Vay beni kalktırdı. Gel lan buraya.
Oo.
Gel buraya. Dayı mısın lan?
Dayıyım lan!
Yengeni üzme bak. Ulan seni döverim ama dayak yerim diye korkuyorum. Git oğlum bulaşma. Bak bana bulaşma diyor.
Ne olur bulaşırsam?
Vallahi elinde kalırım bak söylüyorum.
Oğlum senin kafan çatlak mı?
Evet.
Çatlak mısın sen?
Ulan çatlak patlak 70 senedir kullanıyorum. Sana ne?
Yok ya.
Ha.
Allah aşkına.
Yok ya.
O bal kabağını 70 senedir kafa diye mi kullanıyorlar?
Öyle biçim konuşmak öyle.
Bu delikanlı konuşması bu.
Yok ya.
Yeah.
Ağza bak ey be. O ne elinde almışsın sallıyorsun?
Sen bundan anlamazsın.
Niye?
Bunu erkekler kullanır.
Kim kullanıyor?
Erkekler.
Yok ya.
Yeah.
O zaman sen erkek görmemişsin oğlum.